Bugün arkadaşımla yine PUBG oynayacağız. Arkadaşlar en son Ahmet'le oynadığımızda güzel bir maç olmuştu. İnşallah şimdi de güzel bir maç olur. Hemen başlayalım. Hemen inşallah yenilmeyiz, birinci oluruz. İsteğimiz o ama görünüşte olamıyoruz arkadaşlar. İşlev lazım. Neyse. Hemen başlayalım. Başladık. Maça girsin. Arkadaşlar adamın elinde M16 ile UPM var. Tam önünde de M24. Nasıl bir hayat be? Ahmet'le biz da bu telefondan konuşmuyoruz arkadaşlar. Yanımda bir tane daha telefon var. O telefondan konuşuyoruz. Hemen parkur yapalım. <laughs> Yapamadım. Ahmet sen de bir şey diyecek misin?
Ben demesem olur mu ya?
<laughs>
Evet, bu videoyu izlemenizi talep ediyorum.
Talep. Arkadaşlar Ahmet Bey'in talebi dosyalar aracılığıyla geliyor. <laughs> Neyse başladık.
Tut tut. Yakala. Olamaz.
Neyse. Nereye atlayayım acaba? Seven Day'e atlayacağım.
Şimdi Yusuf.
Efendim.
Bak şimdi.
Tamam.
Mikrofona yaklaş.
O ne sesi ya? Ya da buraya atlayalım arkadaşlar.
Boş ver nefesi olduğunu, çok güzel değil mi?
He. Arkadaşım 20 saat sonra rank kasarken tuşlar. Adı neresiydi buranın? Neyse bir kez daha atlamıştım buraya.
Biyot biyota ne demek? Biyot biyota.
Gel beraber bot olalım demiş.
Hayır. Ne demiş söyleyeyim mi?
Ne?
Biz 30.
Ya çok komik. Tebrikler. Oha, şurada biri var.
İlk defa adam gören ne?
Aa, öldürdüm Ahmet. Gerçek adamı öldürdüm.
Kesinlikle bir gerçek.
İşte o an gerçek olmuştu. Aa, MK buldum arkadaşlar. Ay, MK demişim. Mutant. Çanta yok. Skar'ı tercih. Kanka sal ne olur. Güzel.
Benim görevim adam. Ha, Thompson. Yes. Aldım.
Ya benim çantam yok.
Benim sanki çok var. Çantan olmadığında idare.
Aa arkadaşlar 7.62'ler varmış. Onları bir atmamışız. Yoksa alırdık bütün 5.56'ları. El bombasını da alayım. Nasıl ya? Sisi atsam. Ahmet salonu. Güzel. Hatta çok güzel.
Ne aldım lan?
3 kilim var Ahmet şu an. Arkadaşlar bildirim.
Biraz adam saldım.
Ha, alacağım.
Biraz
Ahmet M762 buldum bu arada.
Biraz adam sal biraz.
Salarım tamam. Şunları öldürmeye gideceğim. Tabii ölürsem kötü.
Benim sizin seçim ihtiyacım
Oy Ahmet, bir tane daha gerçek adam öldürdüm. 4 leşim var şu an. 4 leşim ya. 4 leş ne demek?
çok büyük, büyük bir başarı.
Ahmet kaç leşim var? Ha?
Senin sayende sıfır. Senin
O zaman çok büyük başarıymış. İşte büyük başarı elde ettim. Şu 5 7.62'leri alacağım. Neredeydi?
7.62'leri nereye attım acaba? Neyse. O kadar da gerek yok.
Günün son.
Neyse. Ahmet benim buradan bir 5 kill 6 kill'le çıkmam lazım. Çünkü diğer yerlerde çok kill olmuyor. Kill almam lazım. Da kill yok ya. Adam bulamıyoruz. Neyse.
Bütün adamları kesersen
İyi de adamları kesmesem onlar beni kesecek. Şöyle bakayım arkadaşlar.
biraz bana sal biraz.
Tamam. Salarım belki.
74 kişi kaldı.
Salarım. Aa, orada bir adam var.
Acımam ha.
Dur.
Adamı görebiliyorum.
Ahmet sal sal. Sal ne olur.
4x'im var ama kullanacak şeyim yok.
Ahmet 4x'i.
M4'üm olacaktı var ya.
Oha ya, kim? Ne yapıyorsun orada? Ahmet 4x'im olacaktı. O 4x benim şu an takılı olsaydı. Sal Ahmet ha. Güzel. Arkadaşlar kestik. Çok güzel. Çok çok güzel. Ahmet ben 556 almaya gidiyorum. Oo, ne 556'sı? Kill alayım.
Var içeride çok.
Arkadaşlar kill alalım.
Bu arada görürsem affetmem.
Göremeyeceğim ama. Çünkü öldüreceğim. Ama belki de ölebilirim. Gördüm. Oy! Arkadaşlar 7. kilimizi aldık. Ahmet A7 diyorum, 6. kill. Mosin. Mosin alacaksın mı? Ahmet Mosin buldum. Ben Mosin alacağım.
Ya.
Ben Mosin aldım. Neyse 7.62'leri bırakalım. Ahmet enerji içeceğin. Ahmet ne olur sal. Ne olur. Şöyle bir keskin nişancı sıkayım.
Ya
Adama zaten uyan ping. Oğlum.
çok güzel. Ben mi bayılttım? Aa ben. Çok kill aldım. Çok güzel. Min 14 var bu arada. İstiyorsan al. Ahmet 4x'i versene. Ahmet Min 14 şurada. Bir de 4x'i versene Ahmet. Keskin nişancıya takacağım. Ben de 3x veririm. Ben de...
Öyle yok öyle
Hadi hadi. Keskin nişancıya takacağım 4x'i.
olmaz.
Ahmet.
İmkanı yok.
Hadi ya. Bir kez seferliğine. Neyse tamam. Hemen arkadaşlar güzel. Kilimiz güzel aldık. Yani bence 6'sı bottu da. Neyse. Gidelim hemen şuraya. Arkadaşlar.
Adam öldürdüm diyordun.
He? Kaç adam öldürdüm?
Az önce gerçek adam
İşte gerçek adam 7 leşim var, 6'sı bot diyorum zaten.
öldürdüm diyordun.
Ne? Arkadaşlar bir dakika. Ahmet ses çıkarma.
Hem
Yat. Yat şimdi. Yat Ahmet. Ses çıkarma. Bakalım biri gelecek mi? 10 saniye hiç ses çıkarmayalım. Biri gelmedi. Neyse. Bu taktik işe yaramadı arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim şuralara arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şuralara gidelim. Aa, alandan çıkıyormuşuz. Neyse.
hadi gel alanın ortasına doğru gidelim.
Ha.
Ya
Kim attı ya? Kim attı o bombayı Ahmet'e?
kesinlikle sen atmadın.
Tabii ki.
Ya can kitim yok, can kitim yok.
Tamam atmıyorum, atmıyorum. Ama her an atabilirim.
Vallahi
Bomba. <laughs>
vallahi kafana geçiririm.
Vallahi kadın o 4x.
Tamam tamam dağıtmayacağım.
Hediye.
Çok güzeldi ya.
Olsun. Senden miydim?
Onu da ben kestim. Oy arkadaşlar 8 leş. Ahmet kaç leşim var?
Yanıma senin sayende 0.
<laughs> Ya, lan nasıl 0 leşi becerdin? Bu arada 8x gel vereyim. Sana 8x vereceğim gel.
Bana 8x ver karşılığında 4x al.
Yok ya. Tamam gel vereyim gel. Bin de bir alana gidelim veririm.
Sür adamım. Bir dakika dur.
Ya binsene.
Sür.
Zaten canımız biraz çok gidiyor. Neyse. Gidelim şöyle.
Hemen önüm düşmesi.
Oha oha. Süper araba sürüyorum arkadaşlar. Bu araba yeteneği kimsede yok. <laughs> Neyse. Turboyla gideceğim. Nereye bakıyorsun öyle?
Ha?
Ahmet şimdi bir taktik yapacağız, tamam mı? Alana gelince bir taktik yapacağız.
İnşallah taktik yapalım derken.
Ahmet alana girince bir...
İnşallah taktiği yapalım derken.
Oha!
Mal.
Ahmet alana gidince bir taktik yapacağız, tamam mı? Bir tane eve girince. Tamam mı?
Woohoo! Çok iyi oldu.
Bir tane eve girelim.
Uzak.
Hemen girelim arkadaşlar.
Ha, Pochinki geride kalmış.
Ahmet şimdi gel şu eve.
Çık.
Göz taktiği yapacağız, gel. Göz taktiği bunun adı.
Kesinlikle sallamıyorsun.
Aa, göz taktiği. Şimdi buraya geçeceğiz. Bak burada bak burada gözümüzü kapatıp botları hayal edeceğiz, tamam mı? Ya da şöyle bak. Ben burada olacağım.
Hadi oradan.
Ne? Tamam canım, gözünü kapama.
Tamam hızlıca yapalım.
Eline bir bomba al şimdi. Al şunu al. Sana bir bomba vereyim. Al şunu. Bak ben de molotof alayım. Bak çekeceğiz, tamam mı? Ondan sonra birbirimize atmayacağız tabii ki. Bir saniye kala bırakacağız. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Çek.
Tamam.
Çeksene. 3. Dur dur. İptal de, iptal de.
Ben sana inanır mıyım sanıyorsun?
Gel. Gel. 3. Geçsene. Tutuyorum. Geç oraya.
Ben sana inanır mıyım?
Ya inan bana.
Canım az canım.
Lan ben de öldüm. <laughs> Ya.
Aferin. Aferin.
Ya. Yok.
Yusuf, burada video çekiyoruz ya.
<laughs> Birden seni patlatayım dedim lan. Ne yapayım?
Çok komik.
<laughs> Çok komik harbiden. <laughs> Bir molotofa hayatım bitti lan. Şu loot'a bak be.
Ateşle oyun olmaz.
Şu loot'a bak. Ama öldürmeyi becerdim.
Raporlayayım mı nasıl?
Sakın raporlama lan. Ban yerim.
Canım zaten onu
Senin loot'unu da alayım. Loot'unu da toplayayım ha.
Alamazsın ki, öldü.
Aldım loot'unu bile. <laughs> Neyse. Bir ölemedim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Şurada ölebilir miyim? Çok güzel. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hemen görüşürüz arkadaşlar.